Çamaşırları yıkarken hep aklımızda acaba çamaşırlar kırışacak mı, ütü kolay olacak mı derdi var ya. Yumoş uzman kırışıklık karşıtı sayesinde kırışıklıkları kolaylıkla ütülerken açabiliyoruz. Çamaşırlarımızı yıkarken renklerine göre ayırmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda makinenin kapasitesine dikkat ediyoruz. Bir de çamaşırlarımızın etiketinde yazan sıcaklığında yıkamaya özen gösteriyoruz. Hadi hep birlikte yıkayalım. Yıkadıktan sonra çıkan çamaşırların kırışıklıklarına birlikte bakalım. Çamaşırlarımı makineme yerleştirdim. Deterjan gözüne çamaşırlarımın rengine uygun deterjanımı koyuyorum. Ve Yumoş uzman kırışıklık karşıtı yumuşatıcımdan yarım kapak şöyle yumuşatıcı gözüme döküyorum. Uygun ayarı seçiyorum ve başlatıyorum. Hepsi bu kadar. Çamaşırlarım makineden çıktı. Balkonda gölgede kurutmaya özen gösterdim. Şimdi ütü aşamasına geçeceğim. Ütü aşamasına geçmeden önce size bir iki püf noktasından bahsetmek istiyorum. Kullandığınız ütü masasının mutlaka vücudunuzla uyumlu olmasına özen gösterin. Çok fazla bel aşağısında veya çok fazla bel yukarısında olduğu zaman bel sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ütü yapacağımız kıyafetlerde mutlaka etiketlerindeki ütü derecesine bakmaya özen gösterin. Ütülediğimiz kıyafetleri sıcakken askıya asmaya özen gösterelim. Bu sayede askıda daha muntazam ve daha düzgün duracaktır. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Ütü yapmadan önce ütünüzün tabanını, kirecini mutlaka kontrol etmeyi ve ütünüze uygun bir su kullanmayı unutmayın. Çamaşırlarımız makineden çıkıp kuruduktan sonra bizlerin korkulu rüyası kırışıklıklar. Benim bu konudaki en büyük yardımcım Yumoş Uzman Kırışıklık Karşıtı. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Çamaşırlarımı daha rahat ütüleyebiliyorum. Bu sayede zamandan da tasarruf etmiş oluyorum. Hadi gelin hep birlikte ütü yapalım. Çamaşırlarım çok fazla kırışmadığı için kolayca ütüledim. Size bir de şunu söylemek istiyorum. Ütünüzü yaptıktan sonra hemen askıya asmaya özen gösterin. Bu sayede çamaşırlarınız daha düzgün ve daha muntazam duracaktır. Bu tarz püf noktalardan faydalanmak için Migros T V'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.